İstihdam odaklı programlara bir yenisi daha eklendi. Yükseköğretim Kurumu ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği arasında iklimlendirme sektörü için nitelikli insan yetiştirme protokolü imzalandı.
Makina ve enerji sistemleri mühendisliği programlarında okuyan başarılı öğrencilerimize ikinci sınıftan itibaren burs verilecek. Net asgari ücret tutarının yüzde kırkı kadar olacak ve dokuz ay süreyle verilecek.
Öğrencilere iş yeri eğitimi ve staj imkanı da sağlanacak. Mezuniyet sonrası ise mühendislerin iklimlendirme sektöründe beş yıl süreyle istihdamı sağlanacak.
Sektörümüz yalnızca ekonomik büyümeye değil, aynı zamanda çevresel sorumluluğa ve toplumsal refaha da katkı sağlamaktadır. Ancak gelişimin sürdürülebilir olması yalnızca teknolojiyle değil, aynı zamanda insan kaynağıyla mümkündür.
TOBB Türkiye İklimlendirme Meclis Başkanı Salih Zeki Poyraz, sektörde iş imkanının yüksek olduğunu vurguladı. İklimlendirme Sanayi İhracatçılar Birliği Başkanı Mehmet Hakkı Şanal da hedefleri sıraladı.
Dünya genelindeki iklimlendirme sektörünün dış ticaret hacmi altı yüz dört milyar dolardır. Ülkemizin ise bu buradan aldığı pay yüzde bir virgül üçlük bir paya sahibiz. Yakın tarihlerde de hedefimiz yüzde bir buçukluk bir pay almak.
Isıtma, Soğutma, Klima Araştırma ve Eğitim Vakfı Başkan Yardımcısı Nurettin Özdemir, işbirliği protokolünü imzalayanlar arasındaydı. Özdemir, sektörün insan kaynağının zenginleşmesine katkıda bulunduğunu ifade etti. Törene Ege Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Karabük Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi rektörleri de katıldı.